İçin hoş geldiniz. Çok mutlu ettiniz. Nereden aklımıza geldi? Biz eğitimciyiz. Ben de eşim de. E, Yalova'da uzun yıllar hem öğretmen hem idareci olarak görev yaptım. En son da Mektebim Okulları, şimdiki eski adıyla Mektebim, şimdiki Uğur Okulları oldu. E, oranın kampüs müdürlüğünü yapıyordum. Ama bu süreç içerisinde biz okulda bir takım şeyleri değiştirmek istiyorduk. Çünkü eğitim e, özellikle de e, bu pandemi döneminde ciddi anlamda evriliyor. E, bir şeyler değişiyor ve buna ayak uydurmak gerekiyor. Biz hala eğitimde geleneksel eğitim sistemine takılmış durumdayız. Ama teknolojinin özellikle gelişmesiyle çok yeni kapılar açılıyor. Biz bunları okulun içinde biraz yapmak istedik. Ama çok e, tabii ki bütçesel anlamda çok uygun değildi. Bu arada okulun, e, özel okulculuğun e, çok ticari olmaya başlaması, okul idaresinde olmanın daha çok bütçeyle <laughs> uğraşmak anlamına gelmesi biraz beni e, okulculuğun dışına itti. Böyle bir karar aldık. Aslında alırken radikal bir karardı. Çünkü bizim etrafımızdaki arkadaşlarımız falan dediler ki insanlar ders çalışmak için para öder mi? Dedik ki göreceğiz. Biz ödeyeceğini <laughs> düşünüyoruz. E, yaptığımız böyle bir şey çünkü. Çok inanmadılar bize başlarken ama altı yıl oldu. Biz on dokuz Mayıs iki bin on dokuzda dedik ki e, atamın izinden yürümeye başlayalım tekrar yeni bir yolda. Bu yola çıktık. E, ilk açtığımızda on dokuz Mayıs riskli de bir tarihti. Çünkü dönem sonuydu. Sınava çok az kalmıştı. Haziran başındaydı o sene e, Y K S sınavı. E, bizim de ağırlıklı hedef kitlemiz sınava hazırlanan öğrenci grubuydu. Onların gelip daha çok ders çalışma alanına ihtiyacı vardı. Çok kısa sürede duyuldu. E, bizler eğitimci olduğumuz için, öğretmen geçmişimiz olduğu için bizleri tanıyan çocuklar gelmeye başladılar. Benim eski öğrencilerimle başladı. E, ilkokulda okuttuğum <laughs> öğrenciler e, lise son olarak karşıma çıktılar. Before after'lar yaptık, fotoğraflar çekindik. Çok kısa bir sürede böyle bir aile sıcaklığına ulaştı ve öğrenciler burada ders çalışmaya başladılar. Biz ne yapıyoruz? Ee, aslında hiçbir şey yapmıyoruz. Bizim onlara sunduğumuz e, masa, sandalye ve internet. Başka bir hizmet yok burada. Yani biz onlara ders anlatmıyoruz, hocalar yok, soru sorduklarında cevap aldıkları böyle bir sistem yok. Tamamen sunduğumuz rahat ders çalışma ortamı. Peki niye bu çocuklar burada ders çalışıyor? E, baktığınız zaman şimdi evde hepsinin kendine ait odası var.
Şartları gayet iyi. Neden evde ya da başka yerde çalışamıyorlar da kütüphaneye gelmeyi tercih ediyorlar? E, çünkü çok fazla e, dikkat dağıtan uyaran var. Telefonları var, tabletleri var, evde televizyon var. Zaman zaman da işte küçük kardeş, aile içindeki kalabalık, gelen misafir, e, bunlar etkiliyor onları. Ya da en basiti şöyle bir beş dakika uzanayım sonra devam ederim dediğinde çocuk uykuya dalıp iki saat uyumuş geçmiş olabiliyor. Burada öğrenci geliyor, çalışmaya başlıyor. Bakıyor sağındaki ders çalışıyor, solundaki ders çalışıyor, arkadaki <laughs> ders çalışıyor. Bir süre sonra e, grup dinamikleri başlıyor. Birbirlerini tanımıyorsalar bile aynı anlarda araya çıktıklarını ve aynı anlarda geri döndüklerini, bir grup sürü psikolojisiyle hareket ettiklerini görüyoruz. E, ve daha motive e, ve daha verimli çalışıyorlar. Daha verimli çalıştıklarında da sonuç alıyorlar haliyle. Bu da onları kütüphaneye gelmeye açıkçası teşvik ediyor. E, sadece lise öğrencileri mi geliyor? Hayır. E, bize üniversite öğrencileri de geliyor, e, vizelerine hazırlanan, yüksek lisans sınavına hazırlanan öğrenciler geliyor. Tez yazanlar geliyor. E, doktorlarımız var. Tıpta uzmanlık TUS'a çalışıyorlar. E, benim mesela ta ortaokul döneminden öğrencim, şimdi göz doktoru, e, o TUS dönemini burada geçirdi e, mesela. E, yine bu şekilde TUS'a ve DUS'a, dişçilikte uzmanlığa çalışan pek çok doktor dişçimiz burada çalıştı. Avukatlarımız var, hakimlik savcılık sınavına hazırlanıyorlar. Meslekte yükselme sınavları var. İşte bankacılar zaman zaman geliyor. Genç bayanlar, evde çocuk var küçük, çalışamıyorum evde diyor. Gelip burada e, daha verimli, daha uzun saat çalışabiliyorlar. Hatta e, yüksek lisans yapan bir savcımız vardı. Korumasıyla <laughs> geliyordu. E, çok geniş bir aslında portföye hitap ediyor. Bu Yalova'da bizle başladı. E, bu uygulama yoktu. Ama e, tabii ki Türkiye'deki ilk uygulayanlar biz değiliz. Bu e, ilk e, Antep, Hatay o bölgede başladı. Daha sonra e, Nöbetçi Kütüphane diye bir kütüphaneyle başladı. Sonra Ankara'ya sıçradı. Uyanık başladı. Ve biz belki de Türkiye'deki ilk ona girebiliriz e, bu anlamda. Sonrasında hızla yayıldı. E, nerelerde? Aslında doğu tarafında bu daha popüler. Yani e, belki düşünmüyoruz ama bu Şırnak'ta var bu tarz kütüphaneler. E, Erzurum'da var, e, Elazığ'da, Malatya'da var. Zaman zaman e, oradaki arkadaşlar açtılar, siz nasıl yaptınız hocam diye fikir aldılar. E, benim yine mektebimde beraber çalıştığım bir kampüs müdürü arkadaşım Afyon'da açtı. Bizim adımız, adımız Kafede Kütüphane. Onlar Kafeli Kütüphane açtılar.
E, o süreçte beraber e, onlarla e, know-how'umuzu paylaştık. E, bildiklerimizi aktarmaya çalıştık dilimiz döndüğünce. Ve çok keyifli bir altı yıl geçirdik. E, şimdi de herhalde bilinirliğimiz de oturdu. Çocuklar geliyorlar, seviyorlar kütüphanede olmayı ve çalışmayı. Biraz da e, veliler açısından baktığında da e, çocuğun nerede olduğu belli ve buranın işletmecisi sonuçta bir eğitimci. E, onun verdiği de bir güven var. Çünkü öğretmen <laughs> kimliğini kapının dışında maalesef bırakamıyoruz. Ben öğrenci arayı uzattığında ama sen nerede kaldın canım, bu kadar da uzun ara verilmez ki diyebiliyorum. E, çok molaya uzun tuttuğunda, işte bir gün gelmediğinde hesap sorabiliyorum. <laughs> Bu sadece liselilere değil, avukat bir arkadaşımız var, ha, şey, hakimlik savcılık çalışıyor. Hocam diyor, vallahi okul günlerime döndüm sizi <laughs> görünce diyor. Her seferinde telefonla konuşurken yakalanınca bana, ben diyorum ama çok uzattın. <laughs> Sistem böyle işliyor, keyifle gidiyor. Ee, iyi işler yaptığımızı inanıyoruz. İnşallah böyle de devam edeceğiz. Ee, ne kadar kapasiteyle çalışıyoruz? Şu an bizim e, salonlarımız, üç büyük salonumuz var. İkisi tamamen sessiz, bir sesli alandan oluşuyor. Ee, yaklaşık yüz kişi rahatlıkla alıyor. Bunun gün içinde sayı olarak üstüne çıkabiliyoruz giren çıkanlar olduğu için. Ama zaman zaman yetersiz kalıyor. E, şu an bizim kendimize ayırdığımız ofislerimizin olduğu bir kısım daha vardı. Orayı da kütüphaneye katacağız. Şu an e, inşaat, <laughs> kısmi inşaat halinde. Tabii ki çocuklara gürültü yapmamak için böyle e, sabah çok erken saat ya da gecenin bir yarısı çalışabiliyoruz. Kısıtlı zamanlarda yavaş ilerliyor ama inşallah ikinci döneme yetişecek. Ekstra bir yirmi yirmi beş kişilik bir salonumuz daha faaliyete geçecek. Ee, öncelikle tabii ki tüm sınavlara hazırlanan tüm öğrencilerimiz için, her biri için gönüllerindeki hedefe ulaşmalarını diliyorum. İnşallah yeni yıl onlara verdikleri emeklerin karşılığını getirir. Ee, çok çalışıyorlar, görüyoruz, şahit oluyoruz. Biz de onlarla beraber ter döküyoruz bazen. Ee, İnşallah e, bu hazırlıkların karşılıklarını alır, e, hak ettikleri yerlerde olurlar. E, umuyorum ki bizim geldiğimiz yerlerin daha iyilerini e, onlar yaparlar, daha başarılı olurlar. E, yeni yıldan en büyük dilentimiz, dileğimiz tabii ki e, önce sağlık, ondan sonra da tüm çocuklarımız için başarı.